Selam arkadaşlar, kanalımıza, videomuza hoş geldiniz. Bir kutu açılışıyla daha birlikteyiz. Biraz uzaklaştım kameradan. N on birden aldığımız bir başlıktan da göreceğiniz gibi akıllı bileklik. Arkadaşlar şöyle videonun başında belirtmiş olayım. Zaten abone sayımızdan da anlarsınız. Bu ürünleri biz kendimiz kullanmak için alıyoruz. Şimdi kutuyu açacağız. Şöyle kenarda açacağım. Kargo bilgileri var üzerinde. Ee, orayı kalem olmadığı için karalayamadım. Şöyle yan tarafta içinden zaten bir paket daha çıkacağı için çok sıkıntı yok. Kargo bilgileri gözükmesin diye diğer kutuyu ayrı açtım. Şöyle kestim, çıktı. Şöyle bir daha pat pata sarmışlar. Huawei Band dokuz. Bunun Band dördü var arkadaşlar. Ben onu da getireyim. Karşılaştırma yapalım. Arkadaşlar bu elimde görmüş olduğunuz Huawei Band dört. Bunun da zamanında iki yüz T L civarında bir fiyat almıştık. Şimdi paketi gene şöyle çekip alabilirsek alamıyoruz. Şurada bir yerde birleşme noktası vardır. Bantlamamışlar ya. Böyle sarmışlar. Güzel. Burada arkadaşlar ambalajı kutuya at, atın mı atmayın mı? Ne diyor? İngilizce bir şeyler diyor. Huawei Türkiye garantiliymiş arkadaşlar. Kutumuzda böyle bir şurada emniyet bantı var. Açılmış. Kutumuz zarar görmemiş. Şuradan hemen şöyle falçata yardımıyla şurayı şöyle keselim ve kutumuzdan ürünü çıkartalım. Eşleştirmeyi de yapacağız zaten. Bir veya iki video önce de, yani bundan bunu yayınlamadan önce de Honor e, Band vardı. Onun da videosunu çektik. Arkadaşlar ekran olarak o Honor Band'ın ekranı daha büyüktü. Hatta onu da getireyim ben, yan yana koyalım. Ekransal olarak. E, kutu olarak da zaten birbirine çok benziyor. Daha önceden zaten Honor Huawei'nin alt markasıydı. Daha sonradan ayrıldılar. Bildiğiniz üzere çoğu kişi biliyordur bunu. Şu an şuradan da şarjını çıkartalım. Şarj aleti de zaten aynı Honor Band'la. Sadece özellik olarak farklılığı vardır. Cihaz özellikleri farklıdır. Bu cihazın üzerinde özellikleri yazmıyor. Ben internet sitesinden açayım. Teknik verilerini oradan bakalım. Şöyle yanında da üzerinde koruyucu jelatini var. İsmini söyleyemiyorum öbür saatin. Honor Kokil miydi? Kokil miydi? Kuki miydi? İsmi İngilizce. Benim de İngilizce çok anlamıyorum açıkçası. Şöyle görüntüde ekran olarak görüyorsunuz. Evet arkadaşlar, diğer saati de aldım. Ekran olarak gördüğünüz gibi Honor daha büyük. Şu Band dört kavisli bombeli ekran var. Bu da bizim Huawei'miz. Yükseklik olarak aynı sanki, genişlik olarak biraz farklı. Bu biraz daha büyük. Şöyle Yani bu kordonu böyle biraz değişik geldi. Şöyle açalım. Şöyle bileğime de takayım. Çok ince yapısı var. Gördüğünüz gibi bez kordon. Şu şekilde durdu. Ters takmış olabilirim. Düğme burada kaldı çünkü. Çıkartayım. Şöyle göstereyim arkadaşlar. Şimdi saatimizi açalım. Şöyle basılı tutuyorum düğmeye. Evet, açıldı arkadaşlar. İkisi de AMOLED ekran. Hatta karşılaştırma sitesinden bakalım özelliklerine. Şunu da kenara koyalım. Bilgisayarı açtık. Telefonumuza bildirimler geliyor. Şuradan arkadaşlar kurulumu Türkçe seçtim. Sağlık uygulamasını yükleyin diyor arkadaşlar. Sağlık uygulaması zaten yüklü. Huawei Band dörtten kullandığımız için şöyle yapacağız. Ben sağlık uygulamasını açayım. Eşleştirmeyi yapayım. Şöyle sağlık uygulamamızı açtık. Ekranda gözüküyordur. Şuradan arkadaşlar taramaya basalım. Cihazı şuradan ters tutuyoruz herhalde. Karekod kullan dedik. Şu an ekrana yansıttım bilmiyorum. Kare kodu okuttuk arkadaşlar. Daha önceki bağlantınız sonlandırılacak diyor. Cihazı eşleştiriyoruz. Onaylıyoruz arkadaşlar buradan. Kullanım şartları vesaire ileri dedik. Eşleştirme başarılı diyor. Eşleştir diyoruz arkadaşlar. Devam et diyoruz. Ayarlar. Güncelleme mevcut mu arkadaşlar? Güncellemeyi yapıyor şu anda. Şöyle göstereyim. Ben size size o arada şöyle şunu da şöyle açayım arkadaşlar kordonu. Honor Band dokuzla şey Honor demiş. Huawei Band dokuzla Honor'un arasındaki teknik özelliklerinden bakalım, bahsedelim. Şöyle koymuş olalım. Ekranı gerçekten güzelmiş, yani büyükmüş Honor'un. Evet, şuradan ben klavye sesi gelebilir. Choice Band. Koiki mi? Nedir? Ben söylemiyorum da. Karşılaştır diyelim. Huawei Band dokuz diyelim. Karşılaştır dedik. E P nokta com'dan arkadaşlar bakacağım. Şimdi arkadaşlar Honor bir nokta altmış dört inç, Huawei ise bir nokta kırk yedi inçmiş. Birisi iki bin yirmi dört, yani Huawei iki bin yirmi dört, Honor iki bin yirmi üç. Honor'un iki yüz miliamper bataryası varmış. Huawei yüz seksen miliamper varmış. Ekran parlaklıklarına baktığımız zaman yüz yirmi altı P P I piksel yoğunluğu, iki yüz seksen iki P P I Huawei'deymiş. yüz doksan dörde üç yüz altmış sekiz piksel çözünürlüğü varmış arkadaşlar. Sürekli sürekli açık ekran, dokunmatik ekran, altmış hertz, beş yüz nit parlaklığı varmış arkadaşlar. Honor'un şeyde, Honor'da Huawei'de yazmamışlar. Kalınlığı sekiz nokta dokuz milimetre, cihaz kalınlığı on nokta sıfır altı milimetre, kordonsuz demiş. Başka ne özellikleri varmış? Gümüş, siyah, beyaz, altın, gri renkleri yazmışlar. Gövde malzemesi fiber takviyeli polimer demiş. Kordon renklerini yazmışlar. Kordon malzemesi farklı, kauçuk, özel bir kauçuktan yapılmış. Kamera ikisinde de yok. Titreşim yok. Titreşim var. Mikrofon yok. Hoparlör yok zaten. Telefon görüşmesi yok. Toza dayanıklılık var. Suya dayanıklılık ikisinde de var. beş A T M zaten onda bahsetmiştik. Burada servis ve uygulamalara baktığımız zaman servis ve uygulamalar Honor'da daha az. Ama Huawei'de bir sürü gelen S M S bildirimi, hızlı yanıt, gelen arama bildirimi, yani S M S'e hızlı yanıt verebiliyormuşsunuz burada. E, Huawei'nin işte uyku modları vesaire bir sürü özelliği var. Çağrı bildirimi zaten darbeye demek, alarm vesaire bunlar çoğunda var. Müzik, müzik kontrolü, gün doğumu, gün batımı gösterimi vesaire vesaire. Acayip çok var. Akıllı bildirimler, telefonu bul, gelen çağrı bildirim yönetimi, bir sürü. Yani çağrı reddetme, S M S ile çağrı reddetme var. Yani not yazıp çağrıyı reddedebiliyorsunuz. O da güzel. Ekran kilidi, stres seviyesi, kadın sağlığı, nefes egzersizi, nabız kalp var zaten, uyku monitörü var. Düzensiz ritim bildirimi varmış arkadaşlar. Kalori takibi, kandaki oksijen seviyesi, gelişmiş uyku monitörü, gerisi aynı zaten, o sağlık ve yaşamda aynı. Çoklu spor modları var. Tırmanış vesaire var Huawei'de. İp atlama, tırmanış, tenis, futbol, fitness. Yani spor özelliği olarak da daha fazla. Şeyde yüz on dokuz yazıyor antrenman sayısı. Huawei'de yüz yazıyor. İlginç. Telefonu kapatalım iki dakika. Konum bilgisi yok. Bluetooth var. Bluetooth beş nokta bir bir beş nokta üç. Çekim mesafesi on, on metreymiş. Batarya gücü zaten onları söyledik, batarya şey, hızlı şarjı varmış. Yoğun kullanım batarya iki yüz kırk saat, manyetikte iki yüz seksen iki saat. Evet arkadaşlar, bayağı teknik bir özelliklerinden bahsettik. Şu an yükleniyor. Sensörlerde zaten ivme ölçer, jiroskop, ortam ışığı sensörü ikisinde de var. İkisinde de var gözüküyor ama bunda ben ayarları bulamadım. Yani kapatma açmayı bulamadım onu. Göremedim. Belki güncelleme falan varsa ondan sonra gelebilir. Bir de Huawei'de arkadaşlar pusula varmış. Ek olarak onu da söylemiş olayım. Şu anda onun da zaten ekran açılıyor. HarmonyOS da geldi. Şimdi aynı tema bunda da olması lazım. Şöyle basılı tutalım ekrana. Şöyle basılı tuttuğumuzda arayüzler geliyor. Aynı tema değilmiş ya. Şu bu değil, pardon. Şöyle arkadaşlar ikisini de yaklaştırayım. Büyüklüklerine bakın, renklerine bakın. Hatta şöyle bakın, bildiri, bildirim yok. Ayarlar aynı şekilde aşağı doğru çektiğiniz zaman zaten birbirine yakın. Şurada sadece uyku modu yok. Şöyle yukarı kaydırdığınızda sağa doğru kaydırıyorsunuz. Şöyle pardon. Burada bunların yerini değiştirebiliyorsunuz. Bu tarafta hava, hava durumu. Bu tarafa geldiğiniz için burada işte oksijen takibi, ritim atımı vesaire bunları gösteriyor. Burada antrenmanlar var. Burada uyku modu işte. Burada yürüyüş, yürüme. Diğer saatteki verileri çekti galiba. Daha sonra burada yok. Şöyle menüye girdiğimizde egzersiz. Bunda da menüye girelim. Bundaki menü böyle liste halinde. Burada değiştirebiliyorsunuz arkadaşlar. Egzersiz durumu, aktivite kayıtları, kalp atış, kandaki oksijen seviyesi, stres, nefes egzersizleri, bildirimler, müzik buradan giriyorsunuz. Hava durumu, takvim. Mesela bunda takvim yok. Bunda mesela takvim var, alarm. Ha, bunda alarm diye geçiyordur gerçi. Şurada alarm var bakın. Şöyle geri gelelim. Ha pardon, alarma basmışım herhalde ben. Takvime basayım. Ha, senkronizasyon yapmamız lazımmış takvim için.
Tamam, geri gelelim. Zamanlayıcı var. Kronometre var. El feneri var. Telefonu bul aynı. Ayarlar. Saat kadran ayarı var. Buradan değiştirebiliyorsunuz. Aktif bekleme ekranı. Bu da out açabiliyorsunuz. Şöyle tıkladık. Şarj süresini kısaltıyor diyor arkadaşlar. Out'u göstermek için kaldır. Kadranı görmek için kaldır. Buradan isterseniz ayarları değiştirebiliyorsunuz. Ben kapattım şu anda. Ee, özel kartlar var. Parlaklık ayarı var arkadaşlar. Bakın bunda otomatik parlaklık ayarı var, açık. Ama bunda şöyle yapayım. Ayarlarda ekran parlaklığa girdiğiniz zaman uyku ve parlaklık seviyesini gösteren durum var. Şu an biraz uzak gösteriyorum size galiba. Çünkü hem saat ve ekrana bakıp hem de telefondan bakmadım da. Kusura bakmayın. Şöyle bir daha göstereyim. Bakın. Parlaklık saat kadranı, parlaklık açtığınız zaman uyku vesaire var. Buraya geldiğiniz zaman otomatik açmak için dokun, uyku, ekran açık diye modları var. Titreşim var. Beni rahatsız etmeyin. Uyku modu, pin kodu, bildirimler, egzersiz ayarları ve diğer ayarlarda burada güncellemeler, yeniden başlat, kapat, bağlantıyı kes, sıfırla gibi özellikler var. Evet arkadaşlar, göstermiş olduk burada da. Kadran olarak da arkadaşlar Huawei'nin sağlık uygulamasından istediğiniz kadranı yükleyebiliyorsunuz. Ee, isterseniz ücretli veya ücretsiz bir sürü kadran var. Burada da şu şekilde kadranları basılı tutarak ekrana değiştirebiliyorsunuz. Şöyle göstermiş olalım. Ay seviyesini gösteriyor bakın. Birçok özellik bulunuyor saatte. Şeyi göremedim ben. Pusulayı göremedim ama pusula yazıyor özelliklerde ama olmayabilir. Telefonu bul bakayım. Zamanlayıcı, alarm, takvim, müzik, bildirimler, nefes egzersizi, stres, S P iki, uygu, uy-, uygu, uyku demişim. Ama uygu demişim. Uyku, egzersiz durumu, egzersiz kayıtları. Egzersiz kayıtlarına buradan ulaşabiliyorsunuz. Tabii şu anda eşleştirme yapmamız lazım. Bazı izinleri vermemiz gerekiyor. Şöyle kabul ediyorum vesaire. Kayıt yok diyor şu anda. Egzersiz modları da burada bir sürü var. Bu egzersiz kayıtlarını arkadaşlar telefondan da başlatabiliyorsunuz. Açık alanda koşu, kapalı alanda, açık alanda yürüyüş, kapalı alanda yürüyüş, kapalı alanda bisiklet, yüzme, ip atlama, eliptik bisiklet, kürek, diğer özel dediğiniz zaman da burada da bu kadar gözüküyor. Evet arkadaşlar, şuradan da titreşimi, ha telefonum bul diyor bu. Evet arkadaşlar, videomuz da bu kadardı. Bunda müzik şu an bağlı değil. Ses kısmı açma ve müzik değiştirme vardı öbürkünde. Bunda var mı bilmiyorum. Sağlık uygulamasından da sonraki videolarda yorumlara yazarsanız sağlık uygulamasında gösteririz arkadaşlar. Evet arkadaşlar, bu videomuz da bu kadardı. Umarım videomuzu beğenmişsinizdir. Sonraki videolarda görüşmek üzere. Kendinize bakın. Hoşça kalın arkadaşlar. Şöyle Honor ve Huawei yan yana koymuş olalım.